Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diyarbakır'ın özel pest, üzümlü pestilini deniyoruz. Evet, bunu zor bulursunuz arkadaşlar. Burada Diyarbakırlılara da selamlar. Plakanız yirmi birde herhalde. Selamlar olsun. Evet, deniyoruz arkadaşlar. Bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin. O kadar sizin için gittik ta nerelerden bunu bulduk. Bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin ve deniyoruz. Tadı o kadar güzel ki hepsini atıyorum. Arkadaşlar tadı o kadar güzel ki bunu arasanız, bak aramanıza değer arkadaşlar. O kadar güzel. Gerçekten samimiyetten diyorum. yüzde yüz almanızı tavsiye ederim. Ama fazla da yorulmayın arkadaşlar. Biraz zor bulunan bir şey bu. Evet arkadaşlar, buna puanım on üstünden dokuz. Neydi? Bir puanı da canımız istedi kırdık yani. on üstünden onluk hiçbir şey yok yani. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, beğendiyseniz tadını deneyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.